Behçet, Behçet.
Gitmemişsin.
Gitmedim tabii, gider miyim hiç? Buradaydım.
Uykusuz kalmışsın ama.
Olsun. Uykusuzluk dediğin nedir ki? Benim zaten gözümde ne yeme ne içme ne uyku var Behçet. Sen iyi ol. Sağlıklı ol. Yanımda ol yeter.
Beni böyle seven olmamıştı.
Behçet müsait misin?
Enişte, hoş geldiniz, buyurun. Ay, ay.
Geçmiş olsun.
Sağ ol enişte.
Behçet, geçmiş olsun.
Sağ ol ustam. İyi şükür.
İyisin ya, iyisin. Taş gibisin maşallah. Kimse yıkamaz oğlum seni.
Çok, çok şükür ustam.
Ya kusura bakmam. Ya bizim de haberimiz yoktu. Ramazan söyledi. Vallahi kusura bakma.
Estağfurullah ustam. İşte görünmez kaza işte.
Doktor ne diyor?
Bekleyecekmişiz. İşte göreceklermiş.
Oğlum hiç iş güvenliği falan yok muymuş ustabaşı falan orada? 2 günlük kıza forklift kullandırmışlar.
Hiç enişte işte ya. Yokmuş. Allah'a emanet gidiyormuş işler de orada. Allah orada kalanlara yardım etsin.
Fidan dur. Fidan! Sen sevdiğin kızımı kurtardın lan. Ha? Romantik köpek seni. Seni köpek. Şş, bana bak. Sen he? Aşık köpek seni. Aşık köpek.
Seni kahraman köpek seni.
Ya ameliyattan yeni çıktı, bir şey olmaz.
Dur kız olmaz Allah Allah. Allah Allah canını yakmıyoruz biz. Biz profesyonel bir ekibiz. Köpekleme uzmanıyız biz. Canını yakmadan hallediyoruz değil mi lan? He?
Köpekleyin işte.
Köpek seni. Bak canın yanmıyor.
Dikkat et. Yardım edin, yardım. Dikkat et. Dikkat. Kapıyı aç.
Atıf dayı değil mi lan o?
Eyvallah o amcaoğlu. Atıf dayı. Atıf dayı iyi misin?
Allah korudu Taner'im, Allah korudu.
Traktör devrilmiş.
Allah'tan hemen atlamış yoksa altta kalacakmış.
Var mı yapılacak bir şey?
Biz hastaneye götürüyoruz. Eyvallah.
Allah kurtarmış. Atlamayaydı zor kurtulurdu.
Arkadaş ya. Amcaoğlu, benim dükkanda işlerim var. Bir isteğiniz var mı benden? Ben gidiyorum.
Alo. Ne daldın sana soruyorum.
Son zamanlarda ne kadar çok traktör kazası oluyor amcaoğlu ya.
He, geçenlerde bu Akif abimin traktörü de gitmiş.
Ya baksana Behçet'e. Behçet'in başına gelenler. Behçet olmasaydı Fidan'a ne olacaktı? He? Ekmek parası derdinde insanların başına gelenlere bak ya. Gencecik insanlar ölüyor.
İşte biz ölenin sadece bir isimle biliyoruz amcaoğlu. Ama işte çocuklar için analar babalar. Millet üç kuruş için canından oluyor ya.
Oğlum biz Ramot'u zaten bu yüzden yapmadık mı lan? He? Böyle şeyler olmasın diye yapmadık mı?
Ya yaptık amcaoğlu da ne yapalım, elimizden bu kadar geliyor. Ya Ramot'un yapabilecekleri de bunlar yani.
Yok yok, o zaman daha fazlasını yapacağız. Daha fazlasını yapmamız lazım.
Amcaoğlu benim işlerim var, ben gideyim mi?
La bir dur. Bir dur, daha fazlasını yapacağız. Daha fazlasını yapmamız gerekiyor.
Tamam da ne yapacağız amcaoğlu? Söyle de bilelim ya.
Ne yapacağız? Yeniden ramot mu yapacağız Allah aşkına ya?
Daha fazlasını yapacağız.
Tam bana bir 5 dakika verin. Bileceksin zaten, tamam mı?
Bak bak. Gördün mü? Kafada ne dönüyor bak. Fikir geldi fikir. Sülalenin akıl köpüğü bak neler dolanıyor kafasında gördün mü hemen?
Ne çıkacak kim bilir.
Bilmiyorum. Ama kesin bir şey çıkar bu sefer.
Hadi bismillah. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Kaldır, kaldır, kaldır. İndir şimdi yavaşça. Nasıl kardeşim? Var mı ağrısızı?
Açık belime vuruyor da iyiyim şükür abi.
Yavaş. İndir şimdi.
Abi sen de hiç dinlenmeden yormayaydın kendini.
Ya beni boş ver şimdi kurban oldum. Sen hele bir iyileş de. Bak doktoru duydun. O ilaçlar bir de bu egzersizler eskisinden daha yürüyeceksin inşallah. Hadi yavaş.
İnşallah da. Of. Ya iyileşemezsem abi? Tam Fidan beni seviyor derken.
Bu nasıl söz öyle ya? İyileşeceksin tabii, iyileşeceksin inşallah. Ya hem iyileşmesen ne olur? Ben bir ömür sırtımda taşırım seni. Bu bacaklar neye yarıyor?
Canım abim benim ya.
Hadi yavaş.
Müsait miydiniz?
Hoş geldiniz Adile abla, buyurun.
Hoş geldin.
Daha iyi misin oğlum?
Şükür. Şükür iyiyim.
Konuşabilir miyiz biraz?
Tabii konuşuruz gelin abam. Aman Adile abam. Buyurun.
Yalnız doktor çok yormayın dedi de daha sonra konuşsanız olur mu?
Abim iyiyim ben, sağ ol.
Şunları getirmiştim.
Zahmet etmişsiniz, sağ olun.
Buyurun Adile abla.
Behçet. Oğlum hakkını helal et. Ben seni çok üzdüm.
Beni affet he mi? Ben böyle olsun istemediydim ki.
Estağfurullah. Önemli değil Adile abla.
Nasıl önemli bir şey değil oğlum. Sen benim kızım için kendini feda etmişsin. Bak ne diyeceğim. Buradan çıkınca bize gel, ben sana bakarım. Ne gerekiyorsa yaparım.
Eyvallah.
Çok sağ olun düşündüğünüz için de ben bakarım kardeşime. Düşünmeniz yeter, sağ olun.
Bir ihtiyacın neyin olursa biz buradayız.
Eyvallah.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Siz de sağ olun geldiğiniz için.
Sağ ol.
Eyvallah.
Fidan. Fidan dur. Fidan!
Kolay gelsin. Bakıyorum da işler olduğu gibi devam ediyor, ne güzel. Tek bir iz bile kalmamış.
Fidan Hanım, biz de sizi arayacaktık zaten.
Ya arayacaksınız demek. Neyi bekliyordunuz peki aramak için? Behçet'in ölmesini mi bekliyordunuz? Ölmedi merak etmeyin. Ama sakat kalır mı kalmaz mı belli değil.
Bizi ilgilendiren bir durum yok.
Ne demek? Ne demek sizi ilgilendiren bir durum yok?
Bakın Fidan Hanım, böyle olaylar olmasını istemiyorsanız kullanmayacaktınız forklifti.
Ne diyorsun be sen? Ne diyorsun? Siz dediniz bana kullanabilirsin diye.
Ya hadi kardeşim ya, yeter bu kadar muhabbet. Hadi işine.
Bu ne pişkinlik ya? Bu ne pişkinlik? Burada insanları üç kuruşa çalıştırıyorsunuz. Tek bir güvenlik önlemi bile almamışsınız. Ben mi oldum suçlusu? Ben mi oldum?
Kendini haklı çıkarmak için böyle şeyler diyemezsin. Ama ben neden yaptığını biliyorum. Aklın sıra para koparmaya çalışıyorsun. Ama yemezler bu numaralar. Avcıya yalarsın. Hadi işine.
Para koparmak mı? Para koparmak. Para koparmak ha? Al sana para. Al sana para. Para için demek. Ben senin hesaplarını sormaz mıyım lan?
Koş koş, jandarmayı çağır, koş.
Al.
Ne oluyor ya?
Ben soracağım size hepsini. Ben soracağım.
Abla dur! Dur! Ne oluyor lan?
Ben soracağım.
Geç lan içeri. Kırdırma kafanı gözüne.
Filiz. Benim yüzümden oldu. Sakat kalırsa ben ne yaparım? Bana bak, kendine gel. İyileşecek Behçet abi. İyi olacak. İyi olacak. İyi olacak.
Abla tamam. Tamam hadi gidelim artık. Hadi. Gel abla. Gel.
Hiçbir şey olmayacak. İyileşecek.